Herkese merhaba. Bugün Bursa İnegöl ilçesinde Şeyma Hanım tarafından tasarlanan M yirmi dört bin yüz doksan yetmiş bir kodlu projemizin peyzaj mimari tasarımını ekip olarak değerlendireceğiz.
Bursa İnegöl projemizde yaklaşık bir buçuk dönümlük bir araziye sahibiz peyzaj alanı olarak. Burada e, bu alanı tasarlarken müşterimizin normal alışkanlıkları düşünülerek tasarlandı ve bir köy yaşamına da uygun olacak şekilde tasarlandı. E, bu alanda e, vaziyeti yerleştirirken müşterimiz tamamıyla e, projenin ortalı olmasını istedi e, mimarinin. Biz de ona göre yönlendik. E, burada e, arazimizin eğimi yukarı doğru yükseliyordu. E, yukarısı daha yüksek bir konumdaydı. Bu nedenle e, araziyi komple düzlemek uygun olmayacaktı e, asfalt yoldan giriş için. Bu nedenle ön tarafı, ön bahçeyi normal kendi eğiminde bırakarak arka bahçeyi daha düz bir peyzaj alanı olarak tasarladık. Projemizde bizim bir otoparkımız, köpek gezi alanımız, barbekü alanımız, bostanımız ve müşterimizin de özellikle istemiş olduğu bir kaya bahçeli süs havuzumuz mevcut. E, girişten bu şekilde baktığımızda e, burada bir sadece araç girişimiz var. Bu araç girişimiz de otomatik sürgü kapılı e, bir panel çit olarak düşünüldü. Doğrudan manevra alarak e, aracımız buradaki otoparka park ediyor. Bu açıdan da hemen otoparkın yanında bir köpek gezi alanının olduğunu daha net görüyoruz. Otoparkı tasarlarken bir depoya yer verdik. Aynı zamanda da düz görünümün arkasında çatının eğimli olmasına dikkat ettik. Ve yarı açık bir e, otopark tasarımımız oldu ahşap. Burada e, müşterimizin istediği kaya bahçesini görüyoruz gölette. E, bahçede bir e, su akış sesini duymak istediğini ve biraz daha otantik bir tasarım olmasını istedi ve özellikle kendi isteğiydi bir e, su çarkını ve suyun dökülmesini, suyun hareket etmesi. Onun isteğine göre bir tasarım yaptık. Etrafında da yine e, kaya bahçesine uygun türlerden olan mavi çim, e, lavanta ve bodur çama yer verdim. Bu açıdan e, bahçenin sağından ve solundan arka tarafa ulaşımını görüyoruz. E, evin girişim buradan çok net gözükmediği için, daha çok tanımlanamadığı için biz bir de e, evin girişinden Hemen evin girişinin hemen karşısından da bir yaya girişine yer verdik. Burada sadece bir panel kapıyla e, evin girişini sağladık. Arka bahçeye geçtiğimizde de e, müşterimizin geniş voleybol oynayabilecekleri bir çim alan isteği vardı. Ben de e, çim alanda voleybol oynayabileceklerini göstermek adına burada bir temsili e, voleybol filesine yer verdim. Bizim bir de bir barbekü alanımız var. Bu barbekü alanının hem kapanabilir olmasını istediler hem de yazın kullanabilecekleri, e, yani kapatmadan da kullanabilecekleri, rahatlıkla kullanabilecekleri bir yer olsun istediler. Bu nedenle biraz metrajı normal çardaklardan büyük bir barbekü alanı tasarladık. Hem oturma alanımız mevcut hem de bir mutfak alanımız var. Bitkilendirmesinde de müşterimizin özellikle istediği güllere yer verdik. Bunları da sarmaşık olarak yer verdim. Barbekü tasarlanırken yine mimarinin tarzından giderek orada kullanılan işte travertenler tercih edildi. Aynı zamanda da benzer bir çatı ile çözümlendi. Buradan barbekünün mutfak alanını görüyoruz. Burada yalnızca bir barbekü alanı, odunlu bir barbekü alanı değil, bir elektrikli ocak ve bir mikrodalgayı koyabilecek bir alan görüyoruz. Onun dışında da burada depolama alanlarımız mevcut. Yine az önce de bahsetmiş olduğum gibi tavanda yine mimaride tercih edilen bir ahşap bir tavan ve spot aydınlatma tercih ettim. Burada da bostanımızı daha yakından görüyoruz. Burada çok sık projelerimizde görmekte alışkın olduğumuz şekilde kasalar şeklinde değil de yine zeminde tercih edildi ve kış için küçük bir seraya yer verildi. Burada da damlamalarla birlikte e, bitkilerin sınırları belirlendi. E, aynı zamanda bostanımızın etrafında ve barbekü alanımızın etrafında da müşterimizin istemiş olduğu meyve ağaçlarımız mevcut. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkürler Şeyma Hanım. E, projeye baktığımızda büyük bir arazide bir tasarım yaptığınızı aslında görebiliyoruz. E, tasarımda özellikle vaziyet anlamında da bakacağımda e, muhtemelen arazinin ölçeğinden dolayı da e, belki gözümüze öyle gelebilir. Fakat biraz da sade bir tasarım dili aslında kullanmışız gibi. E, bu tabii müşterimizin istekleri, müşterimizin bütçesi komple bunlarla da e, alakalı olan bir durum. E, fakat yapmış olduğumuz tasarımda dediğim gibi müşterimizin bütün ihtiyaçlarımızı e, karşılamayı özen göstermişiz. Bunları karşılarken peyzajda oturumda biraz bir dağınıklık aslında gözüme çarpıyor. Yani e, evimizi tam arsamızın ortasına oturttuğumuzda ön tarafla arka taraf arasındaki ilişkiyi E, tam böyle içime sinmediğini söyleyebilirim sizlere. Yani ön tarafta geniş bir veranda ile beraber, mimari ile beraber peyzajda biraz daha görsel olarak bizleri tatmin edebilecek bir e, tasarıma yoğunlaşmış olsaydık daha iyi hissedebilirdim e, diye düşünüyorum. E, onun haricinde demiş olduğum gibi yani farklı alanlarda biraz bir e, birbirinden kopuk bir tasarım dili olduğunu aslında düşünüyorum. Ama dediğim gibi hepsini yine müşterimizin istekleri dahilinde ve ihtiyaçları dahilinde yapmaya özen göstermişiz. Ee, örneğin arka tarafta e, müşterimizin istemiş olduğu bir voleybol oyun alanı. Ee, acaba bu oyun alanı daha iyi kurgulanabilir miydi? Burada bir çim alan üzerinden yapılmış. E, fakat bu çim alanın etrafında yakın bir seviyede sert zeminle aslında yürüme yolu olarak dönmüşüz. Acaba bu bir sıkıntı doğurur mu? E, bunlar yani buradaki bu yürüme yolunu biraz daha oyun alanından uzaklaştırabilir miydik gibi e, kafamda bazı soru işaretleri oldu. E, bunlarla alakalı sizin de görüşlerinizi tekrardan alabilirim. Yorumlarını almak için sözü mimar arkadaşımız İlknur Hanım'a bırakıyorum.
Elinize sağlık Şeyma Hanım. Bu projeyi sizinle beraber yürüttük zaten süreç içerisinde. Müşterimiz zaten projemizi hem mimari hem iç mimar hem peyzaj olarak e, süreçte yürüttük ve müşterimizin peyzaj beklentisi diğer iki peyzaj tasarımı diğer iç mimar ve mimariye göre daha azdı. E, yani size e, iletilen veriler daha azdı. Bu bağlamda da e, kendisinin bunda istekleri az olduğu ve arazisi büyük olduğu için birazcık tasarlamakta süreç içerisinde zorluk yaşadık. Ancak isteklerini ve bütçe dahilinde iyi iyi verdiğinizi düşünüyorum. Tabii ki bu koca, büyük bir arazi, daha iyi kurgular yapılabilirdi, çok daha e, farklı tasarımlar yapılabilirdi. Ancak bizim de özelliğimiz olan biz e, projeyi tasarlarken müşterimizin bütçesi odaklı bir tasarım ortaya koymaya çalışıyoruz. E, onun için müşterimize bunu iyi verdiğimizi düşünüyorum. Tasarım olarak baktığımda dediğiniz gibi arsamız büyük olmasaydı daha birbirine bağlayabilirdik. Ee, süreçte bunu biz de kendi aramızda görüştük. Hani böyle mi yapabiliriz, şöyle mi yapabiliriz? Müşterimizin belli noktalarda istekleri de belliydi. Yani konumlandırılmasını istediği noktalar belliydi. E, tabii ki müşterimize istişare ettik olur ya da olmaz durumlarını. Bunun sonucunda şöyle olduğunu düşünüyorum projenin, projenin e, müşterinin isteklerini tam karşılayan ancak tarım konusunda daha fazla e, eklemeler yapılabilirdi. Şöyle söyleyeyim. Ya ben e, süreç içerisinde e, beraber konuştuğumuz için benim çok ekleyebileceğim bir şey yok. Arkadaşlar daha fazla e, yorum yapabilecektir. Elinize sağlık Şeyma Hanım.
Teşekkürler İlknur Hanım. E, tabii burada dediğimiz gibi yani e, müşterimizden isteklerimizi ne kadar iyi alabilirsek, taleplerini ne kadar iyi e, toplayabilirsek tasarıma o kadar iyi yansıtabiliyoruz. Burada müşterimizin istekleri, ne istediğini bilmesi kesinlikle çok önemli. E, yoksa biz burada sıfırdan bir şeyler, yani hiç bilmediğimiz veya hiç ilerleyemeyeceğimiz noktada tıkanıp kalabiliriz. O yüzden de sizin de belirttiğiniz gibi yani burada müşterimizin mimariye e, göstermiş olduğu işte isteklerini iyi yansıtabilmesi veya iç mimari ile alakalı isteklerini iyi yansıtabilmesi gibi peyzajda da isteklerini iyi bir şekilde e, yansıtabilmiş olsaydı veya e, yansıtabilmesi durumunda ve bu proje ona göre bir karşılık e, sunuyor olacaktık. Ama burada sizin de belirtmiş olduğunuz gibi e, müşterimizin bütçesi, müşterimizin talepleri, müşterimizin istekleri, bunların hepsi tasarımda e, çok fazla öne çıkan durumlar. O dahil durumda da e, müşterimizin isteklerini yansıttığımız, yine de müşterimizi tatmin eden bir proje ortaya koyduğumuzda aslında görebiliyoruz. Yorumlarını almak için sözü Nazlı Hanım'a bırakıyorum.
Şeyma Hanım, elinize emeğinize sağlık. Eee, Peyzaj olarak sade bir peyzaj görüyoruz. Aslında ben bu sadeliği gerçekten sevdim diyebilirim. Yani bu kadar büyük bir alanda bu kadar fazla çim alanı görmek nedense bana iyi hissettirdi. Aslında hani baktığımız zaman her yere bir tasarım yapıla-, yapılabilirdi düşüncesi geliyor akla ama bu sadelik, bu dinginlik bana iyi hissettirdi diyebilirim. Ee, birkaç aslında, e, gözüme takılan nokta var. Bunlardan biri evin girişindeki su değirmeni. Bu su değirmeninin, e, kendi içine tasarım olarak, e, kişinin isteğine bağlı olduğunu biliyorum ama bu tarz modern bir evde böyle bir su değirmeni olmaması aslında iyi olabilirdi. Bunun tabii ki müşteri tercihi olduğunu çok iyi biliyorum. Az önce de siz de bahsettiniz. E, çok bu evin bir tarzı olduğunu düşünmüyorum bu se-, su değirmeninin. Özellikle bu açıdan, e, bayağı etkilediğini düşünüyorum tasarımı. E, bu evin en büyük sıkıntılarından biri aslında sıkıntı mı, e, soru işareti ama evin girişi. Ben böyle bir, e, peyzajda evin girişinin yandan olmasını gerçekten en başından beri söylüyorum. Biraz rahatsızlık duyuyorum. Bunun tabii peyzajla alakalı olmadığını da biliyorum. Bu biraz daha mimar ve peyzajın ortak verdiği bir karar ve müşteri isteğiyle de oluşan bir karar. Ama böyle bir evde, böyle bir peyzajda evin girişinin önden olmasının çok daha evin ih-, e, ihtişamını, evin, e, tasarımını daha ileri bir seviyeye götürürdü diye düşünüyorum. Çünkü zaten ince uzun bir, e, arazi. Tam da dar noktadan giriyoruz ve yandaki evden de giriyoruz eve. Bu çok, e, benim içime sinen noktalardan biri olmadı.
Bu projede bir de e, ben e, bu düşüncemi zaten e, sizle de paylaşmıştım. Arka bahçeye mimariden bir giriş olmasını çok tercih ederdim açıkçası. Çünkü çok ince uzun bir arazi ve arkaya geçmek istediğinizde ki siz buraya bostan da kullandınız. Ee, özellikle bostandan bir süre sonra e, buraya bir geçiş olacak. E, işte marul almak için, maydanoz almak için falan ara ara sabah kahvaltısında da çok bir geçiş olacaktır. Bunu her defasında önden girip arkaya dolanmak yerine arkada bir girişi olsaydı evin, e, hem akşamları orada vakit geçirirken birilerinin oturup orada onları izleyebildiği, hem de geçiş kolaylaştıran bir alan olabilirdi. Bu yine peyzaj mimarın ortak kararı tabii. Burada mimarda da söyleyecektim ama o değerlendirmede buna çok değin, değinemedim. Burada değinmek istedim. Sanırım bu kadar benim size bahsedeceklerim. Tekrardan emeğinize sağlık.
Teşekkürler Nazlı Hanım. Yorumlarını almak için sözü peyzaj mimarı arkadaşımız Merve Hanım'a bırakıyorum.
Ellerinize sağlık Şeyma Hanım. Ee, oldukça e, büyük bir peyzaj alanı olan proje yapmışsınız. Ee, bu noktada aslında e, olabildiğince az kazı çıkması olarak olsun, e, alanı değerlendirmek açısından olsun, vaziyet planından ilerlersek e, şey oluyor. Eğim iyi kullanılmış diyebilirim aslında. Ee, tabii ki biraz müşterinin bütçesiyle alakalı durumlar olmuş olabilir. E, bu aslında tasarımdan hissediliyor. E, sizin daha iyi yapabileceğiniz şeyler olduğunu biliyorum. E, ön bahçeden başlarsam aslında yorum yapmaya. Burada e, ilk başta göletten bahsetmek gerekirse süs amaçlı olduğunu söylemiş müşteri. Sesini sevdiğini, rahatlamak için e, tercih ettiğini söylemiş. Bu noktada biraz Nazlı Hanım'a katılıyorum. E, çünkü bir tık daha modern bir e, şey olabilirdi, değirmen olabilirdi. Değirmen olmasa da e, Japon mimarisinde tercih ettiğimiz e, sushi odoshi dediğimiz bir kamıştan e, çeşme vardır. Bu olabilirdi. Ha, biraz daha Zen Garden'a kaçıyor gibi sanki istedikleri. Ee, sizin aslında göletiniz de bir tık hani yanlarındaki bitkilere ve taşlara baktığımda bana o e, Zen bahçesindeki hani sade kaya ve e, hani yin yang e, dengesinin kurulduğu bir bahçeyi anımsatıyor. Ama sadece bir tık kopukluk var. Yani oturma alanlarıyla olsun, e, koyduğunuz taşlarla olsun bir tık onu görebilirdik diye düşünüyorum. O zaman daha farklı, belki daha sade de olabilecek bir tasarım çıkardı yine.
Ee, burada mesela, e, köpek kulübesiyle ilgili yorum yapacak olursam orada bayağı bir çalışma yapmışsınız. Sadece bir köpek kulübesinin tasarımı bile ne kadar uzun sürdüğünü bildiğim için emeğinize sağlık. Hani orada oyun alanı falan düşünmüşsünüz bayağı. Ee, bu noktada tebrik ederim aslında sizi. Hani köpeğe karşı duyarlı olup yanına koyduğunuz bitkilerin de zararsız olduğunu farkındayım. Ee, bu açıdan da başarılı olmuş. Bu, e, depo alanının hem köpek kulübesinin yanında olması hem otopark arasında kalması ama bir şekilde kamufle edilmesi de bence çok hani avantajlı olmuş müşteri açısından. Hem maliyetsiz gözüküyor, çok bir, e, ekstraya gidilmemiş, hem de, e, ihtiyaçlar karşılanmış gibi duruyor. Şimdi burada, e, bir tık aydınlatma karmaşası aslında yaşıyorum. Sizin bolardlarınızla cephedeki aydınlatmaların fazla kaçtığını söyleyebilirim. Ya belki burada cephede aydınlatma azaltılabilir. Sizinkisi kalabilir. Çünkü sizinkisi daha aslında canlı bir ışık. Belki, e, iç, yani mimarinin aydınlatması iç tarafa kaydırılıp veranda alanı aydınlatılabilir. E, burada yol konusunda da biraz sanırım, e, yani müşteri merdiveni seviyor gibime geldi. Hani özellikle lineer bir aydınlatma istemiş gibi duruyor. Ee, o konuda bir şey diyemeyeceğim. O kişinin kendi tercihi. Ama ben böyle zikzak yapılan trotuarları sevmiyorum pek. Ee, yine de orada bir giriş kapısı olduğundan ve sizin orayı çözmeniz gerektiğinden bunu anlayabiliyorum. Burada, e, bu herhalde yan arazi, yani yola bakmıyor bu kapı. Komşu parsele bakıyor.
Evet.
Ee, yani burada şöyle, siz bir taş patika gibi bir şey koymuşsunuz sanırsam. Komşu parsele kapınızın çıkması bana çok mantıklı gelmiyor mu diyeyim. Yani Nazlı Hanım'ın söylediği gibi, e, buradan çıkacaksınız. Evet, komşunuzun arazisi. E, komşunuz oraya diyelim ki ev yaptı. O zaman ne olacak? Ya bu, bunu pek anlamadım açıkçası. <laughs> Pek yorum yapamıyorum ama bana çok sağlıklı gelmedi yani. Burada güller güzel olmuş, bunu da söyleyeyim. Bir tık sadece bu merdivenin yanında, e, bir bordür, bir şey konulursa yan tarafına ya da bir çiçeklik, e, çok fazla merdiven gibi duruyor yani. Hani o görseli kapamak açısından. Şimdi burada, e, aslında ben yeşili fazla hissediyorum. Bu Nazlı Hanım mesela hoşuna gitti ama ben bu kadar çim alan nasıl kontrol edilecek biraz terrified oldum. <laughs> Dehşete düştüm yani. Hani, e, şöyle mesela ağaçların altında çim var. Bu çim, e, sağlıklı olacak mı? Hani güneş görebilecek mi? Sulaması nasıl olacak? Hani bu tarz kaygıları yoksa müşterinin hoş.
Ee, bir de şu açıdan da beni birazcık düşündürdü. Şimdi bu voleybol alanının hani her zaman olmayacağını düşünecek olursak çim olarak kalması mantıklı. Ama şeyi sorguladım. Buna kesin bir cevabınız vardır ve detaylarda çözmüşsünüzdür zaten. Bu voleybol e, filesinin ayaklarını e, geçirecek bir şey düşündünüz mü? Hani yerde tasarladınız mı? Onu bu görselden göremedim. E, barbekü alanda mimariyle uyumlu çalışmışsınız. Aslında bu olumlu bayağı e, hani bizim aslında Copoint olarak diğer firmalardan farkımız, diğer firmalar bunu önemsemiyorlar. Yani mimaride ne yapıldıysa yap, yapıldı deyip geçiyorlar. Biz ne malzeme kullanıldığını bildiğimiz için ve duyarlı olduğumuz için kullanmışız. Bu çok hoş olmuş. E, traverten de oldukça doğal durmuş. Yalnız burada e, sanırım sadece barbekü için tandır alanı gibi bir yer var. Belki daha çok şey işte konulabilirdi. Hani kuzine vesaire başka şeyler düşünülebilirdi. Ama müşteri tabii ki bütçesiyle bu müşterinin doğru orantılıdır yüksek ihtimal. Bostan alanında da e, genelde ben şu yorumu aldığım için ekleyeceğim. E, yani toprak alanda herkes yürümeyi pek tercih etmediği için ya aslında toprakla haşır neşir olmak için istenilen bir durumken bostan alanı genellikle bu çok eleştiri alıyor. Yani bir patika konmadığında aralarına e, neden konmadı gibi bir soru alıyor. E, bu açıdan haksız da bulmuyorum. Yani yağmuru var, şeysi var, çamuru var. Olabilirdi. E, sera alanında da sanki yürünecek bir alan kalmıyor gibi. Bayağı dar geldi. Yani belki açıdan kaynaklıdır şu an ama o genişliği bize söylerseniz e, onu da belki açıklamış oluruz. E, bu kadar galiba.
Teşekkürler Merve Hanım. Yorumlarımıza cevap vermesi için sözü Şeyma Hanım'a bırakıyorum.
Herkese teşekkür ederim yorumları için. Ee, ilk önce Türker Bey'in sorusuna gelecek olursak. Ee, Türker Bey, İlknur Hanım'ın da demiş olduğu gibi müşterimiz e, bizim koy, e, yapacağımız tasarımlarda işte bostan alanının veya işte barbekünün nerede olacağını tam e, konum olarak söylediği için burada bir yönlenme sıkıntısı yaşadığımı ben de kabul etmekteyim. Hem geniş bir e, peyzaj alanı bırak, hem, hem geniş bir yeşil alan bırakmak, hem de e, bostan alanına yönlenmek için iki taraftan da biraz burada doğru kurgulayamamış olabilirim. Bu konuda haklısınız. Ön taraftaki Estetik görüntü burada tam olarak yollarda yok. Bu nedenle de biraz e, kopukluk olmuş olabilir. Haklısınız o konuda. E, ama tasarımın kendi içerisinde dediğim gibi barbekü alanının veya işte e, bir köpek alanının, köpek gezi alanının çok fazla mimariden ayrı olduğunu kendi adıma en azından düşünmüyorum. Ama yönlenmelerde sıkıntı olduğunu ben de kabul ediyorum. İze baktığımızda. Ee, Nazlı Hanım'ın ve Merve Hanım'ın söylediği şeylere gelecek olursak gölet konusunda. Ee, burada aslında evet, yani başta göleti ve su ögesini arka tarafta düşünmüştüm. Çünkü hani verandanın da arkada olabileceğini düşündüğüm için mimariyle gittiğimizde de başta verandamız arka taraftaydı. Orada çözümlemiş olsaydık belki barbeküyle e, gölet ve işte veranda daha böyle bir bütüncül bir tasarım dili oluşturacaktı. Ama bu şekilde veranda ön tarafa baktı ve e, tam onun karşısında talep edildiği için e, bir de mevcut bir eğimimiz vardı. O yüzden işte e, çok fazla yukarı doğru verandaya bakan tarzda bir şey tasarlayamadım. O nedenle biraz daha aşağıya bakan bir e, tasarım oldu. Bu nedenle verandadan ve oturma alanından biraz kopuk olduğunu kabul ediyorum. Burada sadece şeye, e, eve girerken burada bir hizmet edecektir görsel olarak. Onun dışında da sesiyle eşlik edecektir diye düşünüyorum. E, bu tasarım konusunda da evet, Merve Hanım'ın söz ettiği zen bahçelerindeki o çanakları vesaire o tarz tasarımları biliyorum. E, ancak burada müşteri tamamıyla işte eski usul istediğini altını çizerek söyledi ve göndermiş olduğu görselde tam anlamıyla bunu istiyorum dediği için bu şekilde bir tasarıma yer verdik. Ee, bu birazcık müşterinin yönlendirmesiyle oldu. Diğer tarafta da dediğim gibi kopukluk nedeni de tamamıyla eğimden kaynaklı. O tarafa yönlendiğimde e, çok fazla aşağıda bir tasarım oluyordu. O yüzden yukarıda değerlendirdim. E, giriş konusunda evet, e, müşterinin yan taraftan girmek isteği vardı. Burada yan tarafta mevcutta bir boş bir parsel yok aslında. Yine kendilerine ait olan başka bir ev var. Buradan e, iki taraftan da aradaki yolu kullanabileceğini söyledi kendisi. O yüzden bu evi karşılayan bu yol hem burayı da kullanacaklar için daha kısa bir yol olacağı için zannediyorum bu taraftan da bir giriş tercih ettik. E, Aydın, Merve Hanım'ın aydınlatma e, yorumuna gelecek olursak, Ee, evet, peyzajla evin aydınlatması bu açıdan bakıldığında çok fazla gözüküyor. Bu arada burada lineer aydınlatmalar yok. Tamamıyla güneş yansıması. <laughs> Burada aydınlatmamız yok. Cephe aydınlatmaları ve peyzaj aydınlatmaları, gerek tavan aydınlatmaları olsun, çok fazla bir karmaşa içerisinde gözükebiliyor. Ancak burada bir senaryo olduğunu düşünürsek, yani müşteri sadece belki cephe aydınlatmasını kullanacak, sadece bahçe aydınlatmasını kullanacak. Birçok seçenek sunmuş oluyoruz aslında müşteriye. Yani hepsini birden kullanmayabilir. Bunların hepsinin kontrolü sonuçta ayrı olacak. Belki e, burada fazla olması görsellik dışında şu açıdan baktığımızda bir karmaşaya sebep olmayacaktır diye düşünüyorum. E, müşterimizin merdiven istemesi de bu arada şeyden kaynaklı. Su basmanını biz çok yüksek tuttuk. E, kar yükünden aslında kendisi biraz korkuyor. Çok kar alan bir bölge olduğu için e, evin zeminini kar görmesini kesinlikle istemiyor. Bu nedenle de su basmanını yüksek tutunca mecbur merdivene yönlenmek zorunda kaldık. Giriş konusundan e, söz ettim yine. Evet, ben burada görsel olarak bir patikaya yer verdim ama ancak burası tamamıyla yan taraftaki yine kendilerine ait olan bir eve çıkıyor. Oranın bahçesine çıkıyor. Nazlı Hanım'a ben de katılıyorum. Mimariden bir giriş vermedik ama olsa evet olabilirmiş. E, bu konuda e, başta kurgularken bizim aklımıza gelmedi aslında. Ve bir de müşterimiz e, temiz ayak pis ayak düşüncesiyle temizliğine çok fazla düşündüğü için e, belki mutfaktan bir giriş onu rahatsız edecektir. Ayakkabı kalabalığı olacaktır, terlik vesaire diye de İlknur Hanım'ın o konuda e, bir çözüm sunmadığını düşünüyorum. E, buradaki voleybol filesini dediğim gibi ben temsili koydum ancak burada e, şöyle çözümler mevcut. Yarıya kadar yukarısı çıkartılıp toplanıp depo hemen yan tarafta zaten depoya kaldırabilirler. Bunlar e, yine bizim sulama sistemlerimizdeki springleri bildiğimiz gibi aşağıya gidip çıkabilen modelleri mevcut. Biraz daha e, maliyetli olacaktır ama müşterinin tercihine kalmış. İsterse tamamıyla direkler için sadece buraya ankrajlar yerleştirip üzerine de yerleştirilebilir. Buradaki çim alanda aslında tamamıyla bakım gerektirecek olan çim alanımız oyun alanımız. Yani burada bir e, biçim ve yoğun biçim bakımı isteyecektir. Buradakiler daha çok yabani olarak bırakılmış.
bir alan. Zaten çok fazla yağış aldığı için burada dediğiniz gibi buranın bakımıyla ilgilenmek çok zor olacaktır. O nedenle buralara aslında çim bırakmak yerine mevcut doğalında bırakmayı tercih ettim. Biçip biçmemek yine kendi isteklerine kalmış olsun. Burada herhangi bir ithal tohum tercih edilmedi. Tamamıyla yabani. Evet, tek tip bir barbekü seçildi. Burada tamamıyla metrajı arttırmamak adına biraz da dar bir alan, bir mutfak alanı tercih edildi. Yani aslında U tasarım yapacaktım ama buradaki alan biraz daraldığı için tamamıyla ondan kaçındım. Hem alanımız daralmasın hem de metrajımız artmasın diye böyle bir tasarım ortaya çıktı. Bostan konusunda da aslında daha önce yapmış olduğum tasarımda ayrımlarım mevcuttu. Küçük kasalar vardı, çok da yüksek olmayan. Ama müşterimiz burayı tamamen olduğu gibi toprak istedi. Bu da daha sonradan revize edilmiş bir görsel aslında. Bu nedenle tamamıyla toprak görüyoruz. Seramız da iki metre genişliğinde. Aslında ben doğrudan orada bir bitki görseline yer verdim ama içerisini tasarlamak, içerisinde geçiş alanı sağlamak tamamıyla kendisinde kalmış. Altı boş bir alan. Orası da tamamen toprak olarak düşünüldü. Yani doluluk boşluk alan biraz da müşteriye bırakıldı. Bütün yorumlarınız için tekrar teşekkür ederim.
Teşekkürler Şeyma Hanım. Bursa İnegöl projemizin peyzaj mimar tasarım değerlendirmesini ekip olarak tamamlamış bulunmaktayız. Sizler de proje üzerindeki görüşlerinizi yorum yaparak bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki projelerde görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.
Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Sağdaki ve soldaki bağlantılardan da diğer videolarımıza göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.